Kulunç kaktı da buradan gelir.
Kasları, eklem bağlarını, organlarımızı biliyoruz. Peki bu fasya nedir? Fasya bir bağ dokusudur. Kolajen yapılara sahiptir. Sıvısı vardır ve serbest sinir sonlanmalarına sahiptir. Fasya çeşitli katmanlardan meydana gelir. Bu şekilde vücudumuzun iç yapılarını sarar ve korur. Vücudumuzda aktif bir rol oynar. Dokularımızı ve organlarımızı destekler, onları bir tutar. Kasların çalışmasını kolaylaştırır ve sürtünmeyi azaltır. Vücudu ani strese karşı korur. Yıllarca doku olarak bildiğimiz fasya son zamanlarda giderek aynı kan dolaşımı gibi, sinir sistemi gibi bir sistem olarak adlandırılmaktadır. Yani fasya sistemi denilmektedir. Sağlıklı olduğunda fasya kaygan ve yumuşak ve hareketlerimizle uyumludur. Eğer iyi çalışmazsa sıklaşır, sıvısı azalır, yapışkanlık haline gelir ve hareketlerimizde kısıtlamalar meydana gelir. Bazen de ağrılarımız oluşur. Fasya ağrılarının oluşma nedeni. Fasyanın hyaluronan adlı alt tabakası vardır. Bu da tabakalar arasında daha yumuşak bir akışkanlık sağlar.
Hyaluronan adlı tabakanın yapısında kurumalar meydana gelirse fasyanın kas üzerinde hareketlerinde yapışkanlıklar meydana gelir. Bu da hareketi zorlaştırır. Bazen de ağrılara sebep olur. Fasyanın kas üzerindeki hareketlerinde kısıtlamalar olursa bu da bölgesel kas düğümlenmelerine yol açar. Hareketlerde zorluklar meydana gelir.
Kuruyan fasyanın bir diğer adı da adezif fasyadır. Adezif fasyanın oluşma nedenleri fiziksel aktivitesiz bir yaşam, sürekli aynı şeyleri yapmak, tekrarlayıcı benzer hareketler, ameliyat ve yaralanma geçmişi ve psikolojik durumlar. Fasya ağrıları çoğu zaman eklem ve kas ağrılarıyla karıştırılmaktadır. Kas ve eklem ağrıları hareketle artarken fasyadaki ağrı hareket ve sıcaklıkla azalır. Adezif fasya tedavi edilebilir ancak üzerine durulmazsa fasya daralır, sıklaşır
ve kas üzerinde tetik noktaları oluşabilir. Trigger point dediğimiz noktalar oluşabilir. Kulunç kalktı da buradan gelir. Buradan kalkıyor kulunç. Miyofasyal ağrı sendromu da plantar fasiyit gibi en bilinen fasya ağrılarındandır.
Gün içinde almamız gereken sıvı miktarını almazsak fasya da kurumaya gidecek.
Giydiğimiz dar kıyafetler, taktığımız metaller, aynı şekilde ince askılı kıyafetler, çeşitli vücuda takılan metaller, burada boyuna ve kulağa takılan metaller fasyayı gerer.
Bu ergonomik olmayan eşyalarımız da fasyaya ciddi zararlar verebilir ve gün içindeki ağrılarımızın çoğu genellikle bu durumlardan kaynaklanıyor. Peki fasyamızı nasıl sağlıklı tutabiliriz? Yapacağımızın en iyisi fasyalarımızı germektir. Fasyalarımızın esnekliği ağrılarımızı da önleyecek. Sürekli oturmak veya sürekli ayakta durmakta gereken işleriniz varsa 20-30 dakikada bir akışı bozup hareket etmek gerekir. Sıcak bir duş, foam roller egzersizleri, akupunktur, kupa terapisi ve hacamat da fasyayı tedavi eden en etkili mekanizmalardandır. Ve bu durumlarda biz devreye geliyoruz. Ben fizyoterapist Abdullah DELİCE. Soru ve görüşleriniz olursa lütfen yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere, hoşça kalın.